Merhaba yarışseverler, merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte iRacing'de yarışa başlayacağız. 10. sıradan, yani sonuncu sıradan yarışa başlıyoruz. Eleme turlarını iyi geçemediğimiz için. Bakalım nasıl bir dereceyle bitireceğiz. Büyük bir ihtimal yine sonuncu olacağım ama amacımız en az kaza yaparak bitirmek. Hemen aşağıda görüyorsunuz kaza sayacı var. 0x yazıyor, 17x yazıyor sağ tarafında. Yani 17 kere kaza yaparsanız, ki her kazanın farklı dereceleri, farklı puanlamaları var. 17 puana ulaştığınız zaman diskalifiye oluyorsunuz. Amacımız en az kazayla en iyi dereceyle bitirmek. Sıralamadaki araçlar yerlerini aldıktan sonra başlayacak. Az önce yanlış start aldım ve 33 saniye ceza aldım. Tekrardan başlamak zorunda kaldım. Bu sefer yanlış start almak istemiyorum. Gerekirse yeşillerin hepsi yansın. Öndeki araçlar hareket etsin. Öyle başlarız diye düşünüyorum. Çizgili pijamalarımla birlikte green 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 dedi ve başladık yarışa arkadaşlar.
Green, green, green. 10 to go this time by.
Evet arkadaşlar, koptuk gidiyoruz. Bakalım ilk virajda kaza olacak mı? Araçlar çok temkinli. Bir araç dışarı doğru açıldı. Onu
Car right.
evet, güzel geçtik. Bir aracı geçtik. Bakalım önümüzdeki araçlarda herhangi bir kaza olacak mı? Birazcık pist dışına taştık. Oo, hemen bak, gördünüz mü arkadaşlar? Hemen birinci kazamızı yaptık dedi. Ya bu kadar da olmaz kardeşim. 4 teker çıkmadık ki ya. İracing beni çıldırtıyorsun ya. Çıldırtıyorsun beni ya. Sonra bak viraja böyle giriyorum. Ondan sonra kaza yapıyorum bak. Evet, önümüzde tehlikeli bir viraj var. Orada kaza olabilir ama orada da olmadı. Ben de felaket çağırıyor gibiyim değil mi? Böyle kaza olsa da ön sıralara geçsek. Çünkü geçemiyoruz arkadaşlar. Yarış içerisinde geçemiyoruz. Bakalım bu yarışta nasıl bir sonuç alacağız. Bir de değişik bir virajımız olan burası var. Çok yavaş girdik, olsun. Dışarı taşmayalım da kardeşim. Öndekiler arayı açsın, sıkıntı değil. Arkadaşlar iRacing'den de bahsedeyim isterseniz biraz. Online bir yarış. Belli abonelik gereksinimleri var.
Got a slow car on the left. You got a slow car on the left.
Oo, kaza olmuş. Güzel, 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 güzel. İki aracı daha geçtik.
Dördüncü pozisyondaymışız, öyle söylediler. Ama dediğim gibi bunlar beni yine geçecektir. Ben çok iyi değilim çünkü bu oyunda. Herkes yerini bilecek yani. Amacım, yine de tekrar ediyorum, en az hasarla en iyi noktada bitirmek. Bunun için de elimden geleni yapacağım. Hedefim 4 kaza. Arkadakilerin beni geçmesi çok da önemli değil benim için. Zaten hedefimiz ilk sıralarda bitirmek değil, kazasız bitirmek olduğu için. En sevmediğim viraj burası arkadaşlar. Buraya da artık biraz yavaş gireceğim. Çünkü oradan dışarı taşmaktan yoruldum artık. Burada tam iRacing'den bahsediyordum. İracing paralı bir uygulama. Kendi sitesi üzerinden girebildiğiniz gibi Steam üzerinden de abonelik satın alabiliyorsunuz. Dünya çapında oynanan bir oyun arkadaşlar. Çok katı kuralları olan bir oyun. Dediğim gibi yani yarışı birinci bitirmek çok da önem arz etmiyor bazen. Yaptığınız kazalar, kurallara uymazsanız diskalifiye oluyorsunuz. Tabii bunların hepsini ben daha detaylı paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik sizi hem videosuz bırakmak istemediğim için hem de yarış hakkında ufak tefek bilgiler vermek için videoları çekiyorum. Elimden geldiğince iyice öğrendikten sonra size daha kısa yollarını, basit yollarını, kademe arası geçişleri için nelerin lazım olduğunu falan detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdilik elimden gelen bu. Bununla size ulaşmak istedim. Evet bak, pistin dışına çıkmadık, güzel. O kadar değişik bir viraj ki tam tepeden aşağı inerken viraj çizgisini kaybediyorsunuz, göremiyorsunuz.
Arkamızdaki ekip gittikçe yaklaşıyor. Oo, kalabalık bir ekip var arkamızda. Şu anda biz 4. sıradayız. Üçüncüyle aramız bayağı açık. Ama arkamızdakilerle aramız o kadar açık değil. Hatta geldiler şu anda. Efendi gibi oynayıp kaza yapmamaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bizi geçmeleri çok da önemli değil. Ama bir yandan da savunabildiğin kadar savun diyor içim. Size de güzel bir video çıkarmak istiyorum açıkçası. Bakalım ne olacak? Hadi izleyelim, görelim. Bu ara çok böyle zayıf kaldık sanki ya. Biraz heyecanlanalım. Ne diyorsunuz? Evet. Arkadan yetişmek üzereler bize. Aman aman, evet, ilk kurbanımız geliyor arkamızda. Çok yaklaştı, çok yaklaştı. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bu arada önümüzdeki araçlardan birisi kaza yapmış. Ensendeyiz kardeş. Evet arkadaşlar, yarışın heyecanından konuşmayı unuttuk. Gerçekten çok heyecanlı bir yarış oluyor bu arada. Arkamıza hemen bir araç daha yaklaştı. Gördüm, gördüm, gördüm. Bir araç daha geçti bizi.
Bakalım öndekilerle farkın açılmasına izin vermemeye çalışalım. Ne dediğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar, idare edin. Evet, çok geç frenledik. Çok geç frenledik. Yolun dışına işte. Bundan bahsediyordum.
They see you cut the course. You'll have to slow down.
Bundan bahsediyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada pistin dışına taştığımız yetmiyormuş gibi bir de ceza alıyoruz. Hemen yavaşlamamız gerekiyor. Yani çok da
Slow car on the left. Car stopped ahead.
aha, bir kaza daha olmuş arkadaşlar. Evet. Ne haber bebek? Geçtik. Tekrar 4. sıradayız.
5 laps to go. Now in third.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani birileri hata yaptığı için bizim asıl hedefimiz hata yapmamak olsun. Şu anda 2 kazadayız. Bu çok iyi bir şey. Yarışın şu anki durumu için. Elimizden geldiğince bunu korumaya çalışalım diyorum ben. Olabildiğince yavaş giriyorum virajlara ama çok da yavaş girmemek lazım. Ama ya yani dışarı taşmadan dışarı taştı uyarısı veriyor. Arkadaşım ben arabanın içerisindeyim. Siz nereden biliyorsunuz benim dışarı taşıp taşmadığımı? Heh, bir kez daha yedik. Yaşasın ya.
Slow down. You got a penalty.
Yani
We're cutting the course.
çok güzel. Vallahi bravo.
Left side. Cross 1, 3 left. Airborne. Go right.
Evet. iRacing'e sinirlendim arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Yani gerçekten çok zorluyorlar. Çıldıracağım ha. Bakalım. 5. sıraya geriledik.
Evet dostlarım, yarışmadaki evet burayı yine bak. Yine dışarı taştı. Ya şurada kaçıncı hatamız ya. Yani durarak mı geçelim arkadaş, anlamıyorum ki ben ya. Heh. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Kontrolü kaybettik arkadaşlar tamamen. Bir kendimize gelmemiz lazım. Yoksa bu kadar güzel yarış elimizden kayıp gidecek. Son 3 tur. Sanki önümüzdekilerden birisi dışarı taştı. Onu belki yakalayabiliriz. Onlar birbiriyle oynadığı sürece bence bir kişi hata yapacaktır onların içerisinden. Biz bu hatayı değerlendirebiliriz. Tabii arkamızdakilere de çok fırsat vermemeye çalışmamız lazım. Hadi oğlum girin birbirinize. Yiyin birbirinizi. Burada çok yavaşlayacağım artık arkadaşlar. Çünkü pistten çıkmaktan yoruldum yani. Şurada. Bu da çok yavaş oldu sanki ama ne yapalım, yapacak bir şey yok artık.
Go.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gelmiş değil mi arkadaşlar?
Got a slow car on the right.
You got a slow car on the right. Go left.
Ya kardeşim hem kaza yapıyorsun.
Left side.
Oo.
Clear on the left.
Seni geçirmeyeceğim kardeş, geçirmeyeceğim. Seni geçirmeyeceğim.
Stay on the right. Still there. Still on. Clear on the left. Left side. Clear.
Ya nasıl olur ya? Nasıl olur ya? İki aracı aynı anda geçiliyoruz arkadaşlar.
Right side. Stay
Yapma şunu ya. Şunu yapma ya. Şunu şurada yapma. Yarışın son turunda yapma yani. Olacak şey değil arkadaşlar. Şu anda yaptığım hata akıl alır gibi değil yani. Unbelievable. Son tura girerken yaptığımız hataya bak ya.
Left side. Clear.
Online yarış olduğu için arkadaşlar öndekiler bazen ping dolayısıyla bir zıplıyorlar falan, bir şeyler oluyor.
Evet. Bari bir kişiye geçilmeyelim dedik. Kendimizi dışarı attık. 11 kazayla yarışı bitirdik arkadaşlar. Evet dostlarım, sonuçlar açıklandı. 10 tur tamamlamışız. Bakın safety rating puanımız 2.23'tü. Zaten yarışa başlamadan önce de 2.23'tü. 2.5'la başlamıştım ben buna. 2.23'e düşmüştü. Hatta daha aşağı düşmüştü. Sonra yavaş yavaş yükseltmeye başladık. Şimdi gelin size durumu göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sırada bitirdik yarışı. Normalde sonuncu sırada bitirip 11 puan, 0.11 puan aldığım yarışlar oldu. Ama 6. sırada bitirmemize rağmen hiç puan alamamışız. Eksi de yazmamış, artı da yazmamış. Neden peki? Çünkü 15 kez kaza yapmışız arkadaşlar. 15 kez. Kaza demeyelim de buna. Yoldan çıkmalar, pistin kenarına taşmalar falan hepsi birer çarpı olarak hanemize yazıldı. Totalde 15 kez hata yapmışız. Bu hatadan kaynaklı da gördüğünüz gibi bize puan vermedi. Size bunu daha iyi açıklamak adına. Şimdi birinci olan arkadaşımız Rookie. Yani çaylakmış benim gibi. Bu arada R çaylak demek. D, B şeklinde gidiyor. A seviyesi girmemiş anladığım kadarıyla yarışa. Bu kadar insan girmiş. Hatta şöyle aşağı doğru yaparsak. Yok, evet. Bu 11 kişi girmiş. 11 kişi de 6.'yız. Normal şartlarda iyi bir puan almam gerekirken yaptığım kazalardan dolayı 0 puan aldım. Burada size göstermek istediğim şu. Yarışı 3. bitiren arkadaş, B seviyesindeki bu arkadaş 3. bitirmesine rağmen 15 kez kaza yapmış benim gibi. Yani en yüksek ikimiziz şu anda gördüğünüz gibi listede. Onun puanı eksi 15. Neden? Benden daha yukarıda olmasına rağmen, çünkü B seviyesindeki bir kişinin çaylak yarışına girmesi ona daha çok puan kaybettiriyor gibi düşünün. Yani burada böyle de bir durum var kendi arasında, şu şekilde de bir yarış söz konusu. Biz şimdi çaylakların olduğu yarışa girdiğimiz için bizim zaten puanımız normal onlara göre. Mesela birinci olan arkadaş 3 kez kaza yapmış, 0.17 puan almış. İkinci olan arkadaş 2 kez kaza yapmış, 0.14 puan almış. Üçüncüyü söylemiştik. Dördüncü arkadaş 12 kez kaza yapmış, 0.03 almış.
5. arkadaş 0.07 almış çünkü 13 kez kaza yapmış. Yani ben burada 2 ya da 3 kazayla bitirmiş olsaydım emin olun şu anda burada en yüksek skoru almış olan bendim. Hatta benim arkamdaki, iki arkamdaki arkadaş bir kez kaza yaptığı için 0.13 puan almış. Bir tur yemesine rağmen. Yani buradaki önemli olan listede yukarıda bitirmek değil, kazayı en az şekilde bitirmek. Kazayı ne kadar az yaparsanız o kadar çok puan alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileri, yorumları ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.